Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Joker Show arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Joker Show'u artık bitiriyoruz arkadaşlar. Bugün e, biliyorsunuz ki Joker'i çağırma, yani bir çocuk Joker'i çağırma ayini yaparak başlayan bir oyundu. Bugün bu oyunu bitiriyoruz arkadaşlar sizlerle birlikte. Ve bakalım başarılı olabilecek miyiz? Hep beraber göreceğiz. Ve yine bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman hemen başladık. Şimdi evet, reklamımızı da gördük. Hadi hocam geç reklamı. Schoolboy Runaway reklamı. Bu arada yarın Schoolboy Runaway atmayı düşünüyorum. Şimdi ilk önce tabii arkadaşlar ayini yapacağız. Joker'i çağıracağız yani. Hemen eşyaları alacağız, alıyoruz.
Here's a candle.
Hızlı hızlı burayı speedrun gibi düşünebilirsiniz.
Joker card.
Lan oğlum al şunu.
Great. Now I have to go down to the basement floor.
Neyse. Hemen aldık ya. Evet, şimdi çıktık.
Maybe I should stop.
Go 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 go.
I'd rather go home and go to bed.
Bakayım kaç dakikada gelmişiz.
What?
Bir dakikada geldik.
Where is this from?
Tamam. Evet, şimdi oyun kesinlikle başladı.
Head is falling apart.
Şimdi arkadaşlar buradan üç adet taş alıyoruz. bir, iki, üç.
I have to tell the neighbors to call the police.
Evet, camı kırarak buradan çıkacağız şimdi. Ver şunu. Ha, evet, Joker oraya kaçıyor. Ay gidiyor yani.
What is this noise?
Şimdi arkadaşlar orada bir tahta var. O tahtayı düşüreceğiz hep beraber. Evet abi. Şimdi hemen düşürelim bunu.
Where are you?
Birinciyi de olmadı. Tam oldu. Atabildik. Şimdi. Şimdi hemen arkadaşlar hızlıca şuradan atlayacağız. Ya buna gerek yok ya, buna. Evet, buradan şimdi tahtayı alacağız. Bu da boş. Bu açıldı. Şimdi banyoya gireceğiz arkadaşlar. Heh, ben geldik. He, kapı kapalı dostum. Nasıl gireceksin sen buraya? Ha, bu pompayı alıyor. Bir dakika, benim bunun dikkatini çekmem lazım. Şöyle atayım. Ha, gitti oraya. Hadi bay bay dostum. Şimdi buradan ne verecek? Buradan bıçak verdi. Tamam. Şimdi bana bir taş lazım. Ver oğlum bıçağı. Heh, tamam. At bunu.
Orada. Şimdi şu taşı almam lazım. Tamamdır. Lan oğlum ha ver şunu lan, nereye gitti? Ben atmadım. Ha, tamam. Şimdi evet, bunu aldık. Evet geliyor. Şimdi hemen arkadaşlar şunu dolduracağız ve vanayı çekeceğiz. Evet. Bu kovayla şu camı kırmak istiyorum. Kırdık ve Joker'e de geldi. Şimdi bu bıçakla bir de arkadaşlar bavul var bir tane. Şu bantları keseceğiz ve evet. Şeyi aldık. Ne denir ona? Oyuncak bebeği aldık. Şimdi şunu al. Hemen arkadaşlar. Şimdi bu oyuncak bebeğin arkadaşlar içinde bir tane pense var. Onu almak için şurada yakacağız onu. Oyuncak bebeği yani.
Come out. Let's play.
Atamıyorum.
<laughs>
Tamamdır. Evet. Aldık. Şimdi şurayı keseceğiz arkadaşlar ve arabanın bagajını açacağız. Yani bagajı. Ay bagaj diyorum, garajı açacağız. Evet. Bu şekilde attık. Evet, Joker peşimizden geliyor ve burada ne varsa hemen hızlıca almalıyız. Yani oradaydı ha. Kürek başı buldum. Kürek başı diyorum. Kürek sapını buldum. Evet. Şimdi evet reklamı geçiyoruz. Geç reklamı, tamam. Burada ne var? Burada bir şey yok. Bunu al. Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Üst kata çıkalım. Üst katın ama anahtarı yok. Şu, şu vazoyu kıralım, kıral, kıracağız arkadaşlar. Belki içinde üst katın anahtarı vardır.
What is this noise?
Aldım. Şimdi üst kattan bir odanın anahtarı. Evet, bu odanınmış. Şimdi arkadaşlar burada bir kasa var ve bu kasanın şifresi hiç değişmiyor benim bildiğim kadarıyla. Kasanın şifresi şöyle. Ay, yapamadım. Ha. Evet, bu şekildeymiş. Şimdi şurayı açıyoruz. Bu arada şurada bir şey var mı? Yok, tamam. Buralarda. Burası da açılsın. Burası da lazım olacak. Burada bir şey yok. Burada. Burada da yok. Oğlum nerede bir şey var? Ah, geliyor. Ah, hadi bakalım. Oğlum hiçbir şey yok burada. Nasıl oluyor oğlum? Bir dakika. Şey lazım arkadaşlar bize. Ya ne denir ona? Levye, levye. Levye lazım bize. Ama yok. Bir dakika.
Şu kasada belki bir şey vardır. Dostum bir dakika. Yokmuş. Aa, aşağı gidiyor. Yok lan, aşağı gitmiyormuş, tamam. Belki burada bir şey vardır. Aa var. Tamamdır, evet. Arkadaşlar bahsettiğim levyeyi bulduk. Şimdi bunu üst katta çivileri sökmek için kullanacağız. Yani şunları. Evet aldık. Şimdi şunu al. Aa burada evet şey var. Bekle. Atma bunu. Levyeyi at. Şimdi arkadaşlar küreği tamamladık. Şöyle birleştirince küreğimiz tam oldu. Şimdi şöyle devam.
You're such a...
Tamam, devam.
Gotcha!
Lan nasıl yakaladı? Abi şaka mı? Abi inanılmaz ama ya. Neyse. Küreği aldık ya. Bari onu kazalım. Evet yine reklam, yine reklam ve yine reklam. Bu arada acaba bir saatlik video çeksem mi arkadaşlar ya? Yani bir saat altmış dakika. Bir tane Granny beş videosu çekmiştim biliyorsunuz.
Hide or not.
Bu arada devamı gelir. Ya Granny'yi çok çekmek istemiyorum artık. Ama yapmadığımız şeyler olunca çekmek zorunda kalıyoruz. Yani Granny'yi uzun zamandır çekmiyoruz ya, işte devamı gelecektir arkadaşlar. Birazcık ara verdim ona. Neyse. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Yani şöyle. Bu bizi yakalamadan şey yapmamız lazım. Oğlum git daha başımdan. Oğlum bak bir anda yakalayacak ha. Arkadaşlar bu bizi salmıyor. Allah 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 Allah. Geliyor. Bir dakika, benim bunu dolandırmam lazım. Yani dolaştırmam lazım.
Say where you are.
Şimdi nerede? Ha şurada. Tamamdır. Umarım buraya gelemez. Tamamdır. Bu sefer geldik işte ya. Bu kadar ya.
You're pissing me off so much.
Evet şimdi arkadaşlar tahtayı kullandık ve bu camı kıracağım. Tamamdır, kırdık. Şimdi buradan bir şey alacağız da oğlum. Demiyorum. Geldim. Bırak kilitli.
You wanna run from me?
Oğlum burada bir şey yok lan. Nasıl oğlum? Burada bir şey yok. Neyse küreği daha kullanmadık da oğlum ben buradan çıkamayacağım. Tamam şimdi çıkacağım. Aynen. Şimdi arkadaşlar şu arkada bir çukur var, orayı kazacağız bu kürekle. Tamamdır. Şimdi dürbünümüz oldu.
You wanna run from me?
Hayır. Gelme dostum. Gelme işte. Kapat. Geliyor peşimizde. Şimdi arkadaşlar bu dürbün, evet.
Can't see anything. It's so covered with dirt.
Whether you hide
Gördüğünüz gibi arkadaşlar dürbün kirli.
or later, I will catch you.
Şimdi kapat oğlum. Şey yapacağız. Bu dürbünü temizlemek için arkadaşlar banyoya gideceğiz. Geliyor mu ama? Yok yok gelmiyor. Tamam burası hazırdı zaten. Şimdi
This is much better.
tamam. Şimdi arkadaşlar şuradaki televizyonda bir kod yazıyor. O kodu arkadaşlar şimdi arkamızda bir tane dolap var, oraya gireceğiz. Kodu, kodumuz arkadaşlar beş yüz seksen sekiz. Tamam. Evet. Bu ne? Evet. Picklock aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hemen bu picklock'la şurada bir tane çekmece var biliyorsunuz. Orayı açacağız. Şimdi şöyle gidiyoruz. Ha geliyor. Evet şimdi arkadaşlar şurayı açıyoruz. Evet bu ne? Evet. Arkadaşlar şu anda oyunu bitirdik. Şu an şu büyük kapının anahtarını aldık. Hemen kaçıp oyunu bitirmek kaldı sadece.
You're pissing me off so much.
Şimdi evet kaçıyoruz. Evet kaçtık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet biz böyle komşumuzun evine doğru koştururken Joker de arkamızdan bize bakıyor. Evet kızdı. Ve evet bitirdik arkadaşlar oyunu. İşte bu kadar. Evet arkadaşlar Joker Show gerçekten çok iyi bir oyun. Yani güzel bir oyun. Schoolboy Runaway de güzeldi. Bu oyunda arkadaşlar bu şekilde bitirmiş bulunmaktayız ve videomuzun da sonuna geliyoruz. Umarım arkadaşlar bu videoyu beğenirsiniz. Ve eğer daha fazla bu videolar için ya bu, bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız bu tarz kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, mutlu kalın. Seviliyorsunuz ve bay bay.